Bursa'da bir milyon yapı bulunuyor. Bu binaların yüzde otuz otuz beşi depreme karşı dirençsiz olduğu biliniyor.
Biz aslında depremden sonra dedik ki bir ön test yapmak adına eğer ücretsiz oda, akademik odalarla işbirliği yaptık. Depreme yönelik her şehir bir karar almaya çalıştı ve fiili olarak bunu herkes binasıyla bize müracaat edenler vardı. Ben binamı anlamak istiyorum. Binam sıkıntılı mı değil mi? Ya binanın yirmi yıllık olması demek illaki bu bina çürük demek anlamına gelmiyor. Bunun e, bilimsel olarak e, ve e, teknik olarak test edilmesi gerekiyor. E, bunu yapma imkanı ücretsiz bir şekilde verdik. Üzülerek söylüyorum, bin civarında bile e, bina müracaat etmedi. Geçen hafta sordum arkadaşlara, bir hafta boyunca sadece bir bina müracaat etmiş. Ya neden korkuyoruz? Deprem diye bir gerçek var.
Bursa Büyükşehir Belediyesi altı Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinin ardından şehirde kentsel dönüşüme ve depreme karşı bir takım önlemler almak için kolları sıvadı.
Artık Bursa'nın bütünüyle alakalı e, mikro bölgelendirme işlemlerini tamamlamış olacağız. Dolayısıyla da artık herkes acı gerçekleri bu manada bilecek. Dolayısıyla benim acizane tavsiyem, vatandaşlarımız bu konuda lütfen üzerine düşen sorumlulukları yerine getirsinler.
Bursa Büyükşehir Belediyesi ile Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı arasında ortaklaşa yürütülecek olan Bursa Büyükşehir Belediyesi deprem riskini azaltma ve önleme planlaması projesi ile depreme karşı daha dirençli bir Bursa oluşturulması hedefleniyor.
on iki ayrı noktada direkt büyükşehir marifetiyle devam eden kentsel dönüşümlerimiz var büyük ölçekli. İşte onlardan bir tanesi de bu İstanbul Caddesi beş yol diye tabir ettiğimiz bu bölge. Bu bölgedeki kentsel dönüşümümüzü özel sektör marifetiyle birlikte yapıyoruz. Bizim kendimize ait bir alanımız vardı, on bir bin beş yüz metrekare. yedi ayrı etaba ayırdık. Şimdi ilk üç etabı tamamlamış olduk. İlk üç etap içerisinde de yaklaşık iki yüz dönümlük alanda da e, burada dört yüz civarında binanın yıkımı gerçekleştirildi. E, özür diliyorum, altı yüz civarında binanın yıkımı gerçekleştirildi. Tabii diğer etaplarla beraber bu yıkım işlemi daha da devam edecek.
Hoca Hasan Ahmet Paşa Çarşamba Selimiye mahallelerinde içine alacak Altıparmak bölgesindeki kentsel dönüşüm ile akademik odalarla beraber çalıştıklarını belirten Alinur Aktaş, yıl sonunda çalışmaların başlayacağını müjdesini verdi. Aktaş, nasip olursa yıl sonunda ilk kazmayı vurma imkanına sahip olacağız. Bunu bir süreç içerisinde yapmamız gerekiyor ifadelerini kullandı.